Çilemin Lifleri kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere tasarımı kendime ait olan yıldız çizgili uzun lif modelini anlatacağım. 3 renk lif ipi kullandım. Mavi, pembe ve beyaz. Sizler dilediğiniz tonlarla çalışabilirsiniz hanımlar. Modelimi takım olarak çalıştım. Kese ve yuvarlak lifi de mevcut olacak aynı anda kanalımda. Yuvarlak lif mevcut olan bir modeldi. Ben sadece uzun ve kese lifini tasarladım hanımlar. Videoma başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup zil butonunu aktif hale getirirseniz, üst bildirimden tüm ya da hepsi olarak işaretlerseniz benden gelen bildirimleri alacaksınız hanımlar. Dilerseniz hemen modelimize başlayalım. Evet hanımlar, iplerinizi aldıysanız hemen ipimi tığıma sabitledim bakın. Bir zincir çektim. İkinci zincirimi biraz gevşek yapıyorum. Üçüncü zincirimi daha sıkı. İpimi uzattım. Gevşek bıraktığım zincirin içine bir adet fıstık yapacağım. 3 batımdan oluşan fıstık hanımlar. Ve 3. Evet, fıstığımı kapadım. Bir zincir çektim, ipimi uzattım. Fıstığımın üzerine bir fıstık daha yapıyorum hanımlar. Fıstığımı kapadım tekrardan. Bir tane daha yapıyorum. 4 fıstıktan ibaret olacak hanımlar. Dilimlerimiz. Hemen dördüncü fıstığı da yapıyorum bakın. Evet, dördüncü fıstığımı da yaptım. Kapadım bakın. Şimdi buraya dikkat edin hanımlar. Yan fıstığımızı yapacağız ama direkt eksilteceğiz hanımlar. Bakın 4 tane fıstık yaptık. Şimdi 5. fıstığı da yapıyorum. Evet bakın 5. fıstığı yaptım. Kapamadan bir sonraki bakın. İlk boşluğa değil ikinci boşluğa. Yani bir sonraki fıstık arasına da batıp bir fıstık yapıyorum hanımlar. Direkt eksiltiyoruz yani. Hemen ikisini bir topluyorum. Bu şekilde. Şimdi tepeye bir. Şimdi ilk sırada eksiltmeye başladık. Bir taraftan eksilteceğiz, bir taraftan arttıracağız hanımlar. Çok kolay. Benimle birlikte yapın. Sonuna kadar göstereceğim zaten. Bakın eksilttikten sonra tepeye bir, dibine bir ve karşıya bir fıstık yapıyorum. Üçünü birlikte topladım.
Evet. Tepeye bir, dibine bir ve karşıya bir fıstık. Üçünü birlikte topladım. Tekrar tepeye bir, dibine bir ve karşıya bir fıstık yapıyorum. Üçünü birlikte topladım. Evet hanımlar. Bakın bir tane eksilttik. Şu eksiltme fıstığımız. Orayı saymıyoruz. Bakın 3 tane fıstığımız var ama 4 tane olması gerekiyor. Bu yan fıstığı saymıyoruz hanımlar. Yan fıstığı sakın saymayın. Dediğim gibi bir taraftan eksiltiyoruz. Diğer taraftan arttırıyoruz. Her şekilde 4 fıstık olması gerekiyor hanımlar bakın. Şimdi arttırma tekniğiyle sonuna kadar geldim. Arttırma yapıyorum hemen. Tepeye bir ve dibine bir. Benimle birlikte yapın. Dediğim gibi kafanız karışmadan sonuna kadar ben göstereceğim hanımlar. Bakın ikisini bir topladım. Tepeye bir, dibine bir yaptım. Bakın sayımız 4'e çıktı. Yan fıstık karıştırmasın kafanız hanımlar. Şöyle yan fıstık oluyor. Şurası gibi düşünün orayı. Bakın ilk fıstık sıramız. Burası yan fıstık. Burası da yan fıstık. 4 tane 4 tane. Çapraz durması gerekiyor hanımlar. Yani şöyle olacak. Zaten çapraz durması gerekiyor. Bir problem yok. Şimdi hanımlar burada ipimi koparmıyorum. Şöyle geri dönüyorum. Beyaz ipi arada yürüteceğim. Mavi ipime geçiyorum. Sizler hangi renk tonunu istiyorsanız, hangi tonla çalışacaksanız o tonunuzu alın hanımlar. Birlikte devam edelim. Evet, ben mavi ipimi aldım. Videoyu kesmiyorum bilinçli olarak. Bakın. Hemen geri döndükten sonra mavi ipimi sabitledim. Bir zincir çektim. Beyaz ipim arada yürüyecek hanımlar. Evet, hemen buraya bir fıstık yapıyorum. Sonunda arttırdığım için hanımlar burada herhangi bir arttırma veya eksiltme işlemi yok. Bakın bir fıstık yaptım. Benimle birlikte yapın. Dediğim gibi hiç kafanız karışmasın. Bir fıstık yaptım. Kapadım. Tepesine bir, dibine bir, karşıya bir fıstık. Üçünü birlikte topladım. Tekrar şöyle sabitleyelim kameramızı tekrardan. Evet. Tepeye bir, dibine bir ve karşıya bir fıstık. Üçünü birlikte topladım.
Evet, tekrar tepeye bir, dibine bir ve karşıya bir fıstık. Üçünü birlikte topladım. Bakın son fıstığımı da toplayacağım şimdi. Tepeye bir, dibine bir ve karşıya bir fıstık hanımlar. Bakın burayı yanıltmasın sizi. Burası yan fıstık. Şurası yani hanımlar. Burada bitireceğiz elbette. Yan fıstığa geçmiyoruz. Evet, çapraz durduğu için sizi yanıltabilir. Bakın hanımlar. Yine 4 fıstığım oldu. Buradan eksiltiyoruz. Buradan arttırıyoruz hanımlar. Bu tarafta. Bakın yine zaten 4 fıstık olunca tamamdır. Bakın. Burada 2 zincir çekip ipimi kırıyorum. Mavi ipimle işim bitti hanımlar. Evet. Şöyle yapalım. Geri dönüyorum. Bakın. 4 fıstığım oldu. Videoyu kesmiyorum hanımlar. Birlikte yapalım. Benimle birlikte yapın. Sürekli söylüyorum, kusuruma bakmayın. Ezbere gitmeyin diye söyledim. Evet, hemen şöyle beyaz ipime geçiş yaptım. Şöyle hemen başını sabitledim. Burada hep eksiltme yapıyoruz hanımlar. Dediğim gibi bu tarafta eksiltme, bu tarafta arttırma yapıyoruz. Şimdi hemen bir tane fıstık yaptım. Kapamadan diğer fıstık arama geçiş yaptım. İkisini birlikte topladım. Bakın. Şimdi tepesine bir, dibine bir, karşıya bir fıstık yapıyorum. Üçünü birlikte topladım. Tekrar tepeye bir, dibine bir ve karşıya bir fıstık. Üçünü birlikte topladım. Tekrar tepeye bir, dibine bir ve karşıya bir fıstık. Üçünü birlikte topladım. Evet, bakın hanımlar. Dediğim gibi 4 fıstık olması gerekiyor. Bakın 1, 2, 3 fıstık var. Diğeri yan fıstık. Bakın çapraz duruyor. Zaten burası da bakın orantısız duruyor. Şimdi arttırma yapacağım. Çünkü dediğim gibi buradan hep eksiltiyoruz. Buradan arttırıyoruz. Evet. Şimdi tepeye bir, Dibine bir fıstık. İkisini bir topladım, arttırdım. Bakın hanımlar. Şeklimiz bu. Hemen burada beyaz ipimi kırıyorum hanımlar. Beyaz ipimle işim yok artık. Burada keseceğim. Evet. Şimdi pembe ipimi alıyorum hanımlar ben. Siz hangi renkle çalışacaksanız o renginizi alın. Ben pembeyle devam edeceğim. O şekilde çalıştım. Maviyle pembeyi çok beğendim. Şöyle çok güzel oldu hanımlar. Yani şu an soft duruyor renkler ama şeker pembesi aslında elimdeki pembe. Soft olduğuna bakmayın. Instagram hesabımdan tam net renklerini görebilirsiniz hanımlar. Evet. Şimdi dediğim gibi pembeyle devam ediyorum ben. Siz de dilediğiniz tonlarınızı alın. Evet, ipimi tığıma sabitledim. Bakın beyaz ipi kırdığım yerden devam ediyorum. Hemen oraya sabitledim pembe ipimi. Hemen buraya bir fıstık yapıyorum. Sabit fıstık. Kapadım. Şimdi tepesine bir, dibine bir ve karşıya bir fıstık hanımlar. Üçünü birlikte topladım. Tepeye bir, dibine bir ve karşıya bir fıstık yapıyorum. Üçünü birlikte topladım. Tekrar bu son sıramız hanımlar. Çok kolay. 4-5 dakikada sürmez bile bir parçayı yapmanız hanımlar. Çünkü minik ama uzun life göre çok ideal bir ebatta. Evet bakın 3 tane fıstığım oldu. Son fıstığımı topluyorum artık hanımlar. Tepeye bir, tekrar göstereyim. Tepeye bir, dibine bir ve karşıya bir fıstık. Üçünü birlikte topladım. 2 zincir çekiyorum, ipimi kesiyorum hanımlar. Evet hanımlar, şöyle bunun gibi 6 parça gerekiyor bir tanesine. 3 parça yapacağımız için hanımlar o kadar kolay ki bakın, yani 2 dakikada ben şunu size anlattım. Yani şu an 9 dakika ama ben hem anlatıyorum hem detay veriyorum. Sizin için 2 dakikalık bir olay. Şunu yapmak Eğer ilk parçayı yapmak istiyorsanız hemen benimle bundan 6 adet yapın. Ya da komple bitireyim diyorsanız ki bence de başlamışken bitirin, 18 parça yapacaksınız bundan. Gözünüzde büyümesin, büyümesin gerçekten hanımlar, yarım saatinizi almayacak bunun 18 parçası, emin olabilirsiniz. Bu şekilde ister 6 parça yapın, hemen benimle birlikte devam edin. Bir tanesini yapalım. Çünkü sadece şu işlem kaldı. Başka bir işlemimiz yok hanımlar. Çok kolay bir model dediğim gibi. İsterseniz 18 parçayı yapıp gelin, birlikte tamamlayalım. Evet hanımlar, bakın ben 6 tane yaptım. Zaten diğer iki parçasını yapmıştım. Ben 6 parça gerekiyordu benim için. Siz 18 parça yapacaksınız. Evet hanımlar, şimdi ne yapıyoruz? Bakın şöyle. Pembeler hep sola doğru hanımlar. Bakın şöyle yerleştireyim. Beyaz beyaza. Şöyle pembeler hep sola doğru veya tam tersini yapmak istiyorsanız şöyle yapabilirsiniz hanımlar. Sağa doğru yapmak isterseniz. Ben sola doğru yaptım, bilmiyorum <laughs> niye. Böyle de yapabilirsiniz. Ben dediğim gibi pembeleri sola doğru. Şöyle hanımlar. Solunuza doğru. Şöyle göstereyim hemen size. Kafanız karışmasın. Bakın. Şöyle hemen. Evet ve son parçamız şöyle hanımlar birleşince. Dediğim gibi şu pembelerin hep sola doğru baksın hanımlar. Bakın hep sola doğru bakıyor. Şöyle. Evet, ne yapıyoruz? Hemen ben beyaz iple birleştiririm. Siz dilerseniz mavi ya da pembe iple de birleştirebilirsiniz hanımlar. Zaten 4 tane fıstık çıkacağız yukarıya kadar. Başka bir işimiz yok. Bir de kulpu göstereceğim. Bitiyor hanımlar. Çok kolay dediğim gibi. Evet, şimdi ne yapıyoruz hanımlar? Bakın şöyle dipten, en dipten yaptığımız yerler var diye hemen. Şöyle hemen bakın pembeler sola doğru bakıyor. Şöyle bakın hanımlar. Şu kenar şöyle. Şey aramayın hanımlar. Simetri design aramayın. Bu şekilde olacak. Bakın burası beyazla mavi. Tepeler bu şekilde. Dediğim gibi pembeler sola doğru baktığı sürece sorun yok. Şöyle yapmayın sakın hanımlar. Böyle yapmayın. Yan yana gelmeyecek pembeler. Şöyle. Zaten anladınız eminim. Evet bakın. Bunun dibinden bir de diğerinin dibinden yüz tarafından hanımlar. Ters tarafından değil. Aynı koyduğum gibi bakın. Koyduğum gibi aldım. Bakın bu şekilde. Hemen ipimi dibe sabitledim. En başta zincirle yapmıştık ya, başlamıştık ya orası hanımlar. Şimdi dörtlü fıstık yapıyorum.
Fıstığımı kapadım. Zincir çekmeden bakın ikisine birden batacağım. Bir sonraki fıstık arasına hem üstten hem alttan hanımlar battım. Başına dolamadan bir zincir çektim, sabitledim. Şöyle şu 4 fıstığı kapatacağız hanımlar. İkisini bir birleştirmek için. Şimdi dörtlü fıstık yapıyorum yine. Fıstığımı kapadım. Zincir çekmeden bir sonraki fıstık arasına battım. İkisine birden. Bir zincir çektim. Tekrar fıstık yapıyorum. Evet, dörtlü fıstıklar yapıyorum. Siz dilerseniz üçlü, dilerseniz beşli yapabilirsiniz. Evet, ikisini birlikte batıyorum. Tekrar dörtlü fıstık yapıyorum son olarak. Evet, fıstığımı kapadım. Son dördüncü fıstığımı kapatıyorum hanımlar. Zaten belli oluyor yeri. Çünkü bakın burası birleştirme yeri. Buralar zaten tam tersi istikamete gidiyor hanımlar. Burada bir veya iki zincir çekiyorum. Biraz uzun bırakıyorum ipimi hanımlar, bakın. Bakın 4 tane fıstık kapattım. Şimdi şöyle arkadan ipimi çekiştireceğim. Şöyle bir yerden. Şöyle arkaya çekiyorum hanımlar. Arkaya çektikten sonra da şöyle tekrardan şöyle aradan beyaz olan kısma doğru tekrardan alın. İç kısma doğru çekin hanımlar. Temiz bir görüntü olsun. Evet, ilk fıstığımızı kapadık. Bakın şimdi şöyle diğer fıstığı da aynı şekilde. Diğer parçayı da özür dilerim bakın. Dediğim gibi pembeler sola doğru. Şöyle bir tane daha birleştiriyorum. Siz rahat anlayın diye şöyle yapıyorum hanımlar. Bakın pembe sola. Tekrar. Bakın yine alttan. Bunun aynı yerinden. Şunun da dibinden. Şöyle yapayım. Şunu da görün. Anlayın hanımlar. Evet, ikisini bir birleştirdim. Şimdi dörtlü fıstık yapıyorum. Dört batımdan oluşan fıstıklar. Dörtlü dediğim. İkisini bir, özür dilerim. Fıstığımı kapadım. İkisine birlikte batıyorum başına dolamadan. Az önceki işlemi yapıyoruz hanımlar.
Evet. Fıstığımı kapadım. İkisine bir battım. Tekrardan dörtlü fıstık yapıyorum. Fıstığımı kapadım. Üstten ve alttan başına dolamadan battım. Evet. Yine dörtlü fıstık yapıyorum. Fıstığımı kapadım. Son olarak dördüncü fıstığımı hanımlar kapatıyorum. Ve hem alttan hem üstten bu şekilde ipimi kırıyorum. Biraz uzun bırakıyoruz kırdığımız ipleri arkaya çekmek için. Evet hanımlar. Bakın bu şekilde şöyle pembeleri hep sola kaydırarak. Zaten belli oluyor. Dediğim gibi bakın sola kaydırdığınız zaman şurası beyaz mavi olur. Burası beyaz, pembe. Şurası beyaz mavi. Bakın burası pembe oluyor. Belli oluyor zaten hanımlar. Şöyle iki parçasını da gösterdim ben, üç parçasını. Geri kalan üç parçayı da birleştirin hanımlar. Sonrasında birleştirmeyi ve kulpunu gösterip bitirelim. Evet hanımlar bakın. Bu şekilde oldu. 3 tane bir parçadan yapacaksınız hanımlar. Dediğim gibi çok kolay. Evet şimdi hemen birleştirmeyi göstereceğim size. Evet hanımlar bakın. Yüzü yüzüne denk gelecek. Şöyle kapatıyorum. Bakın düz yüzleri iç kısımda kalacak. Ben pembe ile birleştireceğim. Şu uçları pembe olduğu için hanımlar. Sizin şu uç renkleriniz hangi renkse onunla birleştirmeniz gerekiyor. Hemen ipimi tığıma sabitledim. Bakın şu uç kısmından sadece bakın burasından. Şu yıldızın tepesi hanımlar. Buradan sabitledim ve diğer karşısına gelen yıldızın parçasını da sabitledim. Bakın hanımlar bu şekilde. Yüzü yüzüne denk gelecek. Ters yüzü size bakacak hanımlar. Bakın. Burada sabitledim. Şu uçlarını sadece. Bakın bu şekilde sabitledim. Bir iki defa aynı işlemi yapıyorum. Bakın başına dolamadan aynı işlemi yapıyorum. Sağlam olsun diye. Bir veya iki zincir çektim. İpimi biraz uzun bıraktım. Neden? Çünkü şöyle aradan yürüteceğim. Pis görüntü olmayacak hanımlar. Şöyle çekiştirdim. Bakın böyle. Şunu kesebiliriz. Ben çünkü onu araya verdim. Siz araya vermediyseniz yine şöyle aradan geçirin hanımlar. Sonra kesersiniz. Evet, yani şöyle belli olmuyor hanımlar. Şimdi diğerini yapalım.
Yine ipimi tığıma sabitledim. Bir bu ucundan şöyle hanımlar bakın karşılıklı olacak. Şu ilk birleştirdiğiniz önemli değil. Karşılıklı hemen yaparsınız ama üçüncü parçayı mutlaka şu parçaların karşılığına denk gelecek şekilde yapın hanımlar. Hani şimdi ilk parçayı birleştiriyorsunuz, tamam. Ama üçüncü parçayı da aynı karşılığına dikmeniz lazım. Birleştirmeniz lazım daha doğrusu. Evet, şimdi şu ikinci parçamızı da birleştirelim. Aynı şekilde. Biraz yavaş yapıyorum ki iyice yeni lif yapmaya başlayan arkadaşlar da sıkıntı yaşamadan yapsınlar diye hanımlar. İpimi uzun bıraktım yine. Birkaç kez doladıktan sonra şöyle yaptım. İçe çekiyorum hanımlar. Ben bayağı bir içe çekiyorum hanımlar. Şöyle geniş 1-1,5 santim kadar. Bu şekilde tığımı sabitliyorum. Öyle çekiyorum hanımlar. Şöyle yakın çekmiyorum. Birden ip atar. Müşteriye gider. Pis görüntü olmasın. Diğerini de şöyle aradan yürüteceğim. İnşallah yürüteceğim. Evet. Şimdi keselim iplerimizi. Fazlalık olan iplerimizi hanımlar. Bu son aşamamızda bir tek aşamamızda hanımlar bir tek kulp kısmımız kalıyor. Bakın kulp kısmımız da çok kolay. Sadece fıstıktan ibaret, onu da göstereceğim. Kendim yaptım diye söylemiyorum ama çok güzel oldu hanımlar. Çok beğendim ben bunu. Çok da şirin oldu. Dediğim gibi renkleri şu an soft duruyor ama tatlı şeker renklerle yaptım aslında. Instagram sayfamda görebilirsiniz onu. Şimdi kulp kısmına geçeceğim hanımlar. Bakın ben pembe yaptım. Ama siz hani içinde renk barındıran, hangi rengi barındırıyorsa, ister beyaz, ister mavi, ister pembe veya siz hangi tonlarla çalıştıysanız o tonlarla da kulp yapabilirsiniz hanımlar. Hiç fark etmiyor hangi rengi kullandınız. Ben yine pembeyle devam edeceğim. Hemen ipimi tığıma sabitledim hanımlar. Bakın bir bu uca yaptım. Bakın şu iki uca. Bir de buradaki iki uca birden yapacağım hanımlar. Şöyle. Şu karşılıklı olan birleştirdiğim fıstıkların karşılığına yapıyorum hanımlar bakın. Solda bir yıldız parçası, sağda bir yıldız parçası. İki tane tepede var ya, ikisini de birleştirdik zaten. Karşılıklı yapıp hani şöyle yanlara falan gelmesin. Tam şöyle ortalı olacak. Evet. Hemen şu uçtan ipimi sabitliyorum hanımlar. Bakın şu uçtan hemen. Şimdi 4 tane fıstık yapacağım üst üste. 6 batımdan oluşan kulp olduğu için 6 batım yapıyorum hanımlar. Sağlam olsun. Evet, 6 batımdan oluşan fıstık yaptım. Kapadım. Tekrar üzerine bir fıstık yapıyorum.
Evet. 6 batımdan oluşan fıstık yaptım. Siz 7-8 de yapabilirsiniz ama abartmaya gerek yok. 6 tane yetiyor bence. Şimdi parçalarımız küçük ya. Yapay durmasın. Kulp kısımları da 6'yı geçmesin bence. Evet. Şimdi 4. fıstığımı yapacağım. Evet bakın şimdi 4 tane fıstık yaptım. Bakın hanımlar. 1, 2, 3, 4. Şimdi 5.'yi de yapıp kapayacağım. Buraya dikkat edin hanımlar. Bakın 5.'yi yaptım. Kapadım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Bakın hanımlar. 5. fıstığı da yaptım. Kapadım. 5 zincir çektim. Tekrar 5. fıstığın dibine geri dönüyorum. Bakın dibine. Geri döndüm. Başına dolamadan battım bakın. Bir zincir çektim. Şimdi tekrar üst üste aynı yere bakın. 5. fıstığımın dibine bir fıstık yapıyorum. Bir fıstık yaptım. Kapadım. Şimdi tekrardan 4 fıstık yapacağım. Birini yaptım zaten hanımlar. Şimdi 3 fıstık daha yapacağım ve bitiyor hanımlar. Evet, kapadım. Altılı fıstıklar yapıyoruz hanımlar. Bunu da kapadım. Evet. Bakın hanımlar. 4 tane fıstık yaptım. Kapadım. 5. fıstığı tepeye pıtırcık olarak yaptım. Sonra 4 tane daha yaptım. Kapadım. Zincir çekmeden bakın diğer uca. Hanımlar diğer uca başına dolamadan battım. Bu şekilde CC tekniğiyle çektim hanımlar. Bir zincir çektim. Sonra şöyle katladım öne doğru. Tekrar şöyle bir kez daha dibinden geçirdim hanımlar. Bir zincir çektim. İpimi biraz uzun bırakıyorum. Kırdım. Şimdi bakın yine kalan ipimi aradan yürüttüm bu şekilde.
Evet hanımlar. Evet hanımlar, kamera açısını düzelttim tam olarak görün diye. Hanımlar bu şekilde oldu. Çok güzel oldu. Arkadan da tertemiz bir görüntü. Bu şekilde siz isterseniz şöyle ister renkli ister beyaz minik çiçekler yapıp ortasına dikebilirsiniz hanımlar. Tercih sizin, ben şimdi yapmadım. Belki Instagram'a atarken şöyle minik çiçekler yapabilirim. Abartılı duruyorsa yapmam. Abartısız duracaksa, eğer fazla abartılı olmayacaksa dikerim hanımlar birer tane çiçek. Tabi tercih sizin. Sadelikten yanaysanız bu şekilde de gayet güzel oldu hanımlar. Elimden gelince, dilimin döndüğünce sizler için anlatmaya çalıştım hanımlar. Detay vermeye çalıştım. Sürçülisan ettiysem affola. Yapanların yapacakların şimdiden eline koluna emeklerine sağlık. Hepinize kolay gelsin. Allah'a emanet olun.